Şimdi Türkiye bir ulus devlettir. Türk ulus devletidir. Ben bütün konuşmalarımda, yazımlarımda Türkiye'nin Türk olma karakterine aykırı olabilecek her türlü hareketin mutlaka ve mutlaka öncelikli olarak devlet tarafından, yok devlet eğer ele geçirilmişse Türkler tarafından mutlaka karşı çıkılması gerektiğine inanıyorum. Bu hepimizin görevidir. Bu siz de bu işi yapıyorsunuz. Bu, yani hassasiyetiniz olmasa bunu niçin böyle bir program yapacaksınız? Yapmazsınız. Dolayısıyla bunu sadece devletin değil, Türk ulusunun kendisinin de mutlaka bunu dile getirip hükümeti ve patriği uyarması gerekir ki bizim de yaptığımız şu anda odur. Bunun dışında biraz önce belirttiğim gibi hiçbir surette yasal değildir, anayasaya da aykırıdır, mevcut yasalara da aykırıdır. Zira herhangi bir şekilde bunu yapmaya çalıştığı takdirde aynen Roma'da olduğu gibi biliyorsunuz oradaki küçük Vatikan bağımsızlığı, küçük de bile 2500 nüfusu var biliyorsunuz Vatikan'ın. Ama bu 2500'de de 25 vatandaşı da olsa fark etmez. Onun eğer siz öyle bir hak verirseniz. Dolayısıyla bu son derece tehlikeli bir durumdur ve bunun hiçbir surette yapılmaması gerekir. Bir de üstelik Vatikan'ın arkasında herhangi bir devlet yok. Ama Patriğin arkasında Batı ülkeleri var ve başta Yunanistan var. Ve Yunanistan'la biz tarihten gelen ki yani 19. yüzyılın tamamı aşağı yukarı bağımsızlıklarını alıncaya kadar bunlarla mücadele geçmiştir. Kurtuluş Savaşı kime karşı yapılmıştır? Onlara ve onların müttefiklerine karşı yapılmıştır. Dolayısıyla Patrikhane sadece efendim ne olacak bir tane papaza özellik ve öyle bir şey değil. Bu o zaman başına iş açarsın ve Yunanistan'dan giren çıkanlar belli değildir. Zaten 1971'de bu okul kapatıldığında, yeni çıkan bir yasa gereği kapatıldığında bu yasa çıkartmadan önce Gülgün Hanım, o gün yasaları çıkartan insanlar bunu çok iyi biliyordu. Neyi biliyorlardı? Şunu biliyorlardı. Bu papaz okulu dünyanın çeşitli ülkelerinden öğrenci kabul ediyordu. Ve bu öğrenciler çeşitli ülkelerin istihbarat örgütlerine eleman yetiştiren bir okul haline gelmişti. Ve bu yasa 1971'deki bu yasayı yapan insanlar bunu bildikleri için dikkate alıyorlar ve diyorlar ki biz bu yasayı çıkarttığımızda bu ruhban okulunu da kapatıyoruz. Bunun o zaman konuşmalar oldu. Yani bu yasayla ruhban okulunu da kapatmak zorunda kalacağız. Bunu biliyorlardı. Ve bu yasayı kasıtlı çıkarttılar ve ruhban okulunu kapattılar. Ve ondan sonra 1971'den bu tarafa gelen hiçbir hükümet ruhban okulunu tekrar geri açalım gibi bir politikası olmadı. Konuşuldu ama asla böyle bir politikası olmadı. Ama Dün değil devesi gün işte Cumhurbaşkanı Trump'la yaptığı konuşmada, yani görüşmede bunu da biz dedi elimizden ne geliyorsa yapacağız dedi. Fakat ben şunu söyleyeyim. Bunu yapmaması gerekir. Yapacağına da inanmıyorum. Ama sulandırması da doğru bir şey değildir. Çünkü bu Türk devletinin bağımsızlığının yok edilmesi demektir. Çünkü bir devlet eğer kendi toprakları içerisinde hükmedemiyorsa, kendi topraklarına hakim değilse o devlet yok olmuş demektir.